Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bu benim erkek dumanlı. Yaklaşık bir hafta önce ufaktan böyle teke gelme hareketleri yaptı. Hatta bir tane videosu var. O videoda şöyle söyleyeyim. Yanında kardeşiyle beraber uçuyordu. 40 dakika beraber uçtular. Sonra kuşları yere aldım. Son 10 dakika kardeşinden ayrı geldi buraya, bir 8-10 tane çalışmıştı. Videomuz oydu. Bugün işte son bir haftadır bunu tek uçuruyorum. Saatini aldı. Bugün normal bir standart uçum yapacağız buna. 10 dakika kadar gezdikten sonra altına dayanabileceği kadar bir iki tane kuş sereceğim. Çalışmalarını, oyunlarını izleyeceğiz nasipse. Şimdi kuşumuzu kaldıralım. Ya Allah, bismillah. Hadi oğlum. Evet, çok güzel 3 taklalı bir kalkış yaptı. Maşallah oğluma. Çok güzel geziyor arkadaşlar. Güzel atımı da var. Fena değil. Bazen geliyor taban çeviriyor, bazen çevirmiyor. Oyunları değişiyor. 5-6 takla oluyor. Bütün bunları tabii kuş yokken gelip buraya yapıyor. Kuş olmadığı için de bazen yüksekten tutabiliyor. 5 takla çevirdi. Geldi hedefe biraz zorladı da kuş olmadığı için tuttu, orada patladı. Neyse, bu ilk oyunu diyelim. İki tane kuş açtım yer arkadaşlar. 11. dakikasında şu an. Oyuna geldikçe yakalayacağım sizin için. Aferin lan. 4 takla çok güzel oyun çıkarttı. Maşallah. Bakın gidiyor şu an. Çok güzel geziyor dediğim gibi.
17 takla. Oğlum sen ne yaptın lan? Psikopata bağladı ya. Maşallah subhanallah. Ama ne oldu? Giremedi hedefe. Şu an yerde 3 tane kuş var. İnanıyorum ki yarın öbür gün kuşlar yerde çoğalınca hedefine iyice sokulacak bu arkadaşlar. Maşallah. 7-8 takla çevirdi. Ben de buradan gelecek diye bekliyorum ya. Şuradan attı geldi. İlk bir iki taklasını kaçırdık. Gir. 8 takla gene çevirdi. Maşallah. Geliyor arkadaşlar. 6 takla yaptı bu sefer. Güzel. Maşallah sana oğlum. Şu an arkadaşlar tam 54 dakika oldu. Sağda solda 2-3 kere patladı. Onun haricinde gene hep bu yakın civarlarda oyuna geldi. 6 takla, 8 takla, 5 takla, bir tanesi 17 takla. Ve de yani 2 takla arası kesinlikle 5 dakikayı geçiyor. Çok geziyor. Kendini iyice dinlendiriyor, geliyor, oyununu yapıyor. Sonra basıyor gidiyor, bir daha etrafı başlıyor tura. Yani çok vasıflı bir kuş. Maşallah. Emek verdiğimize değecek inşallah. Aferin. İyice yoruldu. 1 saat 7 dakika oldu. Dışarıda patladığı da 4 oldu arkadaşlar. O yüzden yerde kuş sayımı arttıracağım biraz. Biraz değil, ekelerin hepsi çıksın. Gelsin yerine insin arkadaşlar. Gel gel gel.
Ha, dur dur, nereye gidiyorsunuz? Aa, geldi. Ha, o da inmeye gelmiş zaten. Neyse insin ya, tamam. Aferin oğlum, aferin. Aferin. Evet arkadaşlar, 1 saat 8 dakika oldu. İyi nefes nefese kalmış. Belki pırıltı olmasa oyununu yapıp giderdi. Şu taraftan geldi gene. Genelde buradan girmeye çalışıyor. 1 saat 8 dakika havada kaldı. Yok, gene bayağı nefes yapmış ya. Çok az ağzını açtı, hemen kapattı. Kuşumuz erkek. Yeni videolarda görüşürüz. Beğeni ve yorum yapmayı esirgemeyin. Olumlu veya olumsuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.